İnşallah seçim artık son şeyine girdik. iki yüz metre koşu kaldı. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. İnşallah.
AK Parti beşinci sıra Milletvekili adayı Hakan Akkaş, Halil Rıfat Paşa Caddesi üzerindeki esnafları ziyaret ederek destek ve dua istedi. Cadde boyunca esnaflardan ve vatandaşlardan yoğun ilgi gören Akkaş'a vatandaşlar destek sözü verdi.
Biz zaten heyecanla seçim bekliyoruz yani.
Yavaş. Allah razı olsun. Rabbim hayırlar getirsin inşallah.
Kesinlikle başarılı olunacak.
İnşallah.
AK Parti'nin mevcut milletvekili ve vekil adayı Hilmi Bilgin ise yeni hizmete açılan Numune Hastanesi'ni ziyaret etti. Başhekim Hayati Öztürk tarafından karşılanan Bilgin, hastaneye tedaviye gelen hasta ve hasta yakınlarıyla sohbet ederek bir Kasım erken genel seçimlerinin aynı zamanda dünya mazlumlarının da bir seçim olacağına dikkat çekti.
Allah razı olsun. Dua edin inşallah. Rabbim acil şifalar versin. Amin. Görüşürüz.
Emekli müsteşar ve dördüncü sıra milletvekili adayı Habib Soluk da ziyaret etmiş olduğu İstasyon Caddesi üzerindeki esnaflardan yoğun ilgi gördü.
Yani çok, çok seviyorum seni.
Çok teşekkür Allah razı olsun.
Allah için seviyorum. Çünkü yaptığım bu yollara doğru.
Partinin seçim irtibat bürosunda ziyaret eden Soluk, burada vatandaşlarla bir süre görüşerek sorun ve sıkıntılarını dinledikten sonra destek sözü aldı.
İnşallah elimizden geldiği kadar çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah.
İyi olacak inşallah. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin, amin. Allah güç versin.
AK Parti mevcut milletvekili ve vekil adayı Selim Dursun da seçim çalışmalarını Şarkışla ilçesinde sürdürdü.
Abi seni vallahi İsmet Beyciğim tebrik ediyorum abi.
Teşekkür ederim vekilim.
Bunu senin İnşallah şeyde imalatına geç.
İlçe esnaflarıyla bir araya gelen Dursun, ülkenin kaderinin bir Kasım erken genel seçimlerinde olduğunun altını çizdi. Adaylara ziyaretleri boyunca vatandaşların ilgisi bir hayli fazla oldu.
Nasıl gidiyor diyor. Dedim inşallah. Dur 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 geliyor. İnşallah. Allah inşallah. İnşallah. Doğru da desteğimiz. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.